Merhaba bitki severim, Doktor Çiçeğim kanalıma hoş geldin. Sana hemen yeşil bitki kalbimi gönderiyorum. Bu güzellikler telgraf çiçeği. Ee, şu an elimde dört tane türü var. Bu mor telgraf çiçeğim. Bu zebra telgraf çiçeğim. Arkadaki de mini diyorum ona. Arap saçı dediğimiz telgraf çiçeğim sevgili bitki severim. Bu güzellik de görüyorsun, damat pijaması denilen ismi var. <laughs> Şöyle şu şekilde pijamaya benziyor değil mi? Eski eski pijamalara benziyor. Ee, adını da herhalde bu şekilde aldı. Ee, bunlardan dört türüm var. Ee, bu beş yüz türe kadar da çıkıyormuş. İnşallah hepimiz onları da görürüz. Ee, bu şekilde e, elimdekilerden size anlatım yapacağım. Sevgili bitki severim, nasıl bakmamız gerektiğini, toprağının nasıl olması gerektiğini e, anlatmaya çalışacağım san, sana sevgili bitki severim. E, ilk önce bu kızlarımıza böyle delikli bir saksı olması şart sevgili bitki severim. Çünkü suyu verdiğimiz zaman drenajlarından hemen akıp gitmesi gerekiyor. Böyle birbirine yapışmış topraktan çok fazla hoşlanmıyor bu güzellik. Sevgili bitki severim. Bunlara dikkat ettiğimiz zaman çok güzel bir şekilde büyüyorlar, serpiliyorlar, yaprakları genişlemesi oluyor. O yerlerini çok beğeniyorlar o şekilde. Sonra işte biliyorsunuz toprağına gelirsek dediğim gibi geçirgen bir toprağı seviyor. Bu geçirgen toprak nedir? Sukulent ve kaktüs toprağı. Daha önceki videolarımda da anlatmıştım zaten neler olması gerektiğini. Tekrar bu konuya dönmeyeceğim bugün bu çiçeklerimi tanıtırken sevgili bitki severim. E, toprağını dediğim gibi sukulent ve kaktüs toprağı aldığımızda bu kızlar çok güzel rahat ediyorlar orada. Yataklarını çok beğeniyorlar, mutlu oluyorlar ve böyle mutlu mutlu gülümsüyorlar. Şunun güzelliğini göstereyim sevgili bitki severim, yapraklarının zebralığına bir bakın. Çok güzel, çok tatlı değil mi? Gerçekten hani bitkiye bakmak insana huzur ve mutluluk veriyor sevgili bitki severim. Ee, evinde bitkin yoksa telgraf çiçekleriyle başlayabilirsin. Bunlar kesinlikle ve kesinlikle sahibini üzmüyorlar. Hemen ortamına alışıyorlar zaten. Ee, ve köklenmesi o kadar hızlı, o kadar çabuk oluyor ki yani bir tarafını kestiğimizde, kopardığımızda, onu toprağımıza diktiğimizde iki güne kalmadan hemen köklerini atmış oluyor sevgili bitki severim. Emin ol hiç seni üzmüyor ve böylelikle de çok çabuk da çoğalabiliyorlar. Seni üzmeden, kırmadan bakabileceğin güzelliklerden bir tanesi. Zaten hani biliyorsun bakanlar da bunun farkında. Çok çabuk gelişebilen bir bitki.
Ee, o yüzden de seni mutlu edecek bir bitki. Güneş olayına gelirsek eğer, e, sevgili bitki severim, bu türleri için konuşuyorum. Bunlar çok fazla güneşi sevmiyorlar. E, gölgede bol, bol ışık alan bir yeri seviyorlar. E, loş ışığı da seviyorlar. Yani dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle sahibini üzmeyen bir bitki. Çok kolay bakabileceğim bir bitki. E, bitki bakmaktan korkuyorsan bu telgraf çiçekleriyle başlayabilirsin. Emin ol bunlar seni cesaretlendirecektir ve diğer bitkilerine rahatlıkla bakabileceğini anlayacaksın. O yüzden de hiç korkmadan bitki başlangıcını telgraflarla yapabilirsin. Sevgili bitki severim. Ee, güneş olayını dediğim gibi çok fazla güneşi sevmiyor bu arkadaşlar da. Işıklı ortamları seviyorlar. Yani güneş vurmadan gölge bir alanda baka, bakabilirsin. Ee, işte evimde güneş olayım çok fazla yok diyenler için çok ideal de bir bitki bu. O yüzden rahat rahat bakabileceğim bir bitki. Ee, bu kızlar çiçek açar mı? Evet, çiçek açıyorlar. Ee, sabah çiçeğini açıyorlar sevgili bitki severim. Öğlen ve öğleden sonra o bitki e, çiçeklerini kapatıyorlar ve o artık bitmiş oluyor. Ama tekrar yeniden tomurcuğundan tekrar yeniden e, ertesi sabah başka bir çiçeğimiz daha olmuş oluyor. E, bunların da e, çiçeklenme süreçleri bu şekilde. E, kış günleri çok fazla bir çiçeklenme olmuyor. Dediğim gibi eğer güneş altında kaldıysa hani yaz sanıyor o zaman. E, o şekilde bir çiçeklenmesi olabilir. Ama genelde baharın ve yazın başlangıcıyla bu kızlarımızda her gün olan oluşan çiçeklenmeleri oluyor. Ee, onları takip ettikçe, onlara baktıkça zaten çok mutlu oluyoruz. Ama dediğim gibi sadece öğlen ve öğleden sonraya, e, öğleden sonraya bitiyor e, çiçekleri. Ondan sonra yeni çiçeğe yol açmış oluyor. Ertesi sabah da güzel yeni yeni çiçekleri olmuş oluyor. Sevgili bitki severim. Ee, saksısı mutlaka ve mutlaka delikli olmalı. Ee, geçirgen bir toprağa sahip olmalı sevgili bitki severim. Ee, güneş ışığı değil de gün ışığı alması onun için çok yeterli. Ee, ve sulamasına geldik. Sulamasında da sevgili bitki severim, bu kızlar çok kuruluğa da gelmiyorlar. Hafif nemli olması gerekiyor. Ee, yazın için söylüyorum bunu. Ee, yazın o sıcakları düşünün. O sıcaklarda hani bir gün durup bir gün sulama yapabilirsiniz. O su ayarını da ona göre siz kendiniz belirlersiniz zaten.
O baktınız ki böyle hafif nemli, e, hemen suyunu ikram edin. Kendinizi çok şey yapamıyorsanız yavaş yavaş dökün sularını. Ona göre bir kendinize e, sulama sistemi oluşturabilirsiniz. Ama dediğim gibi çok fazla sulamaya gelmiyor bu kızlar. O yüzden de e, yavaş yavaş bir gün durup bir gün sulayabilirsin. E, ve çok da toprağını kuru bırakma sevgili bitki severim. Evet, bu konuda anlatacaklarım bu kadardı. İnşallah faydalı olmuşumdur. Ee, abone olmayı, beğenmeyi <laughs> şöyle göstereyim ve takipte kalmayı sakın unutma. Kendine bakmayı sakın unutma. Sağlıkla kal, mutlu kal, hoşça kal.